Bazıları spiker gibi böyle telefonu eline alıp onu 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 yaptı. Sana ne kardeşim, spiker misin sen, muhabir misin sen? Sen zaten her şeyini halletmişsin, vın. Sana ne? İnsanlar burada uğraşıyor zaten yani. Öyle konuşması kolay. Atıp tutması kolay. İnsanlar hakkında. Buradaki insanları, bir dakika ablacığım, insanları, buradaki insanları zorda bırak.
Ya abla bir şey soracağım sonra gideceğim.
Konuş, anlat, yaşadığın zorlukları anlat. Neyi anlatacağım kardeşim? Neyi anlatacağım? Benim burada bir sürü devam eden mahkemelerim var. Burada hayatım var. Ben buradayım. Çok rica ediyorum. Spikerliğe gerek yok. Hiçbir fenomen arkadaşımı kimse yerden yere vurmasın. Görüştüklerim var, görüşmediklerim var ama hepsi iyi olsun. İyilik isteyin ya.
Bu dün aramış burayı.
Kimsenin kötülüğünü istemeye gerek yok. Herkes iyi olsun, mutlu olsun.
Dilan ablayla görüşeceğim diyor.
Yeter.
Burada görüşeyim diyor. Sonra seni...
O insanları yedirmeye çalıştığınız kazıklara yarın bir gün oturmak zorunda kalırsınız.
Aa bak ağlamış bana.
Yapmayın.